GND Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız Mercedes E-Class. Aracımız W213 kasa kodlu bir araçtır arkadaşlar. E-Class'ın makyajlı versiyonu, yani 2020'den sonraki çıkan versiyonu arkadaşlar. Aracımıza 4 kapı kromlu anahtarsız giriş çıkış sistemi yaptık. Gelin isterseniz nasıl özelliklerinin olduğunu beraber inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar anahtar cebimizde. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Anahtardan açma kapamayı bakın arkadaşlar yapıyorum. Sonra aracımız açık. Örnek veriyorum. Bu şekilde göstereceğim öncelikle. Aracımızdan indik. Uzaklaşırken direkt şurada aracın orijinal kapı kolunun üstünde kapatma gibi bir dokunmatik alanı var. Şu görmüş olduğunuz alana elimi sürttüğüm anda kilitliyor. Tekrar elimi içine soktuğum anda kapılarımı açıyor arkadaşlar. Burada açmayı gösterdik. Burada tekrardan kapatmayı gösterelim arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aracın üzerinde kullanmış olduğumuz hem beyinleri hem sensörleri orijinal parçalar. Bunun ne gibi artısı var? Aracımız çok hızlı bir şekilde kapanıyor ve çok hızlı bir şekilde bize tepki veriyor aslında. Örnek veriyorum, arkaya ben atar atmaz elimi kapıyı direkt açabiliyorum. Veya arabadan uzaklaşacağım sırada hemen uzaklaşabiliyorum. Yani şunu yaptığım anda kapıyı arabaya açıp direkt girebiliyorum arkadaşlar. Bunun gibi tepkileri sinyalle hızlandırıyor aslında. Bunun haricinde arkadaşlar aracı kapattık. Şimdi araç çok sıcak, örnek veriyorum. Aracımızı ışıklarını, içerideki sıcaklığı azaltmak için camlarını açık bırakmak istiyoruz. Burada şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada ortalama 5-6 saniye kadar bekliyoruz kapıyı. İçinizden sayabilirsiniz burada. Daha sonra yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi 4 cam hepsi birlikte inmiş oldu. Bu şekilde tekrardan aracın içerisine isterseniz girebilirsiniz ya da bunu kapattık. 4 camımız açık duruyor arkadaşlar veya herhangi bir camlarımız açıksa burada uzun süre bastığımız anda 4 camımızı otomatik olarak hepsini de kapatmış oluyor araç. Bu işlemi aynı zamanda diğer kapılara da yaptık. Onu da kısaca göstereyim ve bu şekilde videomuzu tamamlayalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elimi atar atmaz kapılarım açılıyor ve şuradaki sensöre dokunur dokunmaz da kapımız kilitleniyor. Bu aracımıza daha önce vakum kapı da yapmıştık arkadaşlar. Bakın vakum kapı da çektikten sonra direkt kapattığımız anda aracımız bu şekilde kapanıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.